Evet arkadaşlar, Semina çok istedi. Hayaliymiş. Hayali Squid Game şekeri yapmakmış. Ağladı bunu yapmak için. Biz de şimdi Semina'nın hayalini gerçekleştirmek için Squid Game şekeri yapıyoruz. Ne yaptık ablası?
5,5 yemek kaşığı şeker.
5,5 yemek kaşığı şeker koyduk. Karbonatımızı da bulup getiriyorum hemen size. Çok az da su koyuyormuşuz arkadaşlar. Önce şekerimizi karamelize olana kadar eritiyoruz. Sonra da çay kaşığının ucuyla karbonat koyuyoruz. Çok mu istedin Squid Game şekeri? Neden?
Çünkü herkes yaptı, ben de yapmak istiyorum. Benim hayalim de bu.
Senin hayalin bu muydu? Bunu yapınca hayalin gerçekleşmiş mi olacak?
Evet.
Tamam peki o zaman. Semina burada heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyor arkadaşlar. Semina çok seviniyor. Neymiş? Squid Game şekeri yapacakmışız. Herkes yapmış. Biz neden yapmıyormuşuz? Al işte biz de yaptık. Yapıyoruz. İnşallah tuttururuz Semina. Umarım tuttururuz. Erisin şekerler.
Erimiyor.
Eriyor eriyor. Bekle, eriyecek. Sabret birazcık. Şimdi bu kahverengi olmaya başlayacak. Kahverengi olması demek ne demek? Karamelize olmuş demek. Evet, rengi dönmeye yavaş yavaş başladı. Bakın nasıl da döndü rengi.
Birazdan azıcık karbonat atacağız.
Karbonat ekleyeceğiz. Ama çok az ekleyeceğiz.
Minicik bir kaşık kadar.
Minicik, evet, çay kaşığının ucuyla. Evet, şimdi karbonatı ekleyebiliriz. Çok olmadı mı? İyi mi? İyi mi Semina?
Evet.
Güzel görünüyor ya. Kapatıyoruz ocağımızı. Şimdi yağlı kağıdımızın üzerine döktük. Biz double yaptık. Double Squid Game şekeri.
Tamam.
Ama bunu 3 tane yapacağız.
Kim kazanacak?
Semina da iğne ile kazıyacak bunu, şekli çıkaracak.
Sonra da yiyeceğim.
Sonra da yiyecek. Ben de yiyeceğim.
<laughs> Ben de.
Şimdi sıra geldi şeklini çıkarmaya. Bu bir. Wow.
Yıldız.
Kaç tane çıkacak acaba? Yıldızla mı yapalım? Bunun için kalıbımız yok. O zaman ne yapacağız? Ucunu yağladığımız bıçaktan yardım alacağız.
Yıldız.
Şimdi yıldız yapıyoruz.
Olabildiğince.
Yapabildiğimiz kadar artık. Yıldızımız da ağaç gibi oldu Semina.
Aynen.
Neyse boş verin yıldızı. Çizemedik yıldızı. Biz de bu daireleri çıkartırız, tamam mı? Hazır mı?
Ben çıkacağım.
Bekleyecek miyiz biraz donması için? Tamam, biraz bekleyelim, sonra çıkaracaksın, tamam mı Semina? Hadi bakalım kim kırmadan şeklini çıkaracak, kim kazanacak? Aa, Semina çıkardı.
Yiyeceğim.
Semina kazandı. Şimdi şekerini yiyebilirsin. Kırmadan şeklini çıkaran ne yapacak? Şekerini yiyebilecek. Tadına bakabilir miyim Semina?
Bu çok güzelmiş bu. Bundan çıkaracaksın.
Çıkıyor kabul.
Abla yapamadı, kırdı, kaybetti. Şeker yiyemezsin. Ablası sen şeker yiyemezsin ama Semina yer. Ben bunu böyle çıkarabilirim ha. Bak dur. Aa ya kırılmadı, bak kırılmadan çıkardım. Çok güzel olmuş şekerimiz. Şimdi yiyebilirsin, kazandın. İki tanesini kırmadan çıkardı Semina. Aferin sana.